Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımız Galatasaray Trabzonspor maç özetini merakla bekliyordu. Biz de sizlere bu maç özetini birazdan aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika üç Muslera kurtardı. Trabzonspor'un kullandığı serbest vuruş sonrası Bakasetas ceza alanı içerisinde ön çizgisinde önünü boşaltıp sol ayağıyla sert vurdu. Köşeye giden topu Muslera yattı ve çelmeyi başardı. Son anda Muslera kurtardı. dokuzuncu dakikada tekrardan Bakasetas'ın sağ kanattan kullandığı köşe vuruşunda doğrudan kaleye yenilen topu Muslera son anda kornere çeldi. Dakika yirmi Uğurcan'ın dizine bandaj uygulandı. Bu arada yedek kaleci Erce kardeşler de her ihtimale karşı hazırlıklarını sürdürdü. Dakika otuz altı Galatasaray bu alan anlarda geriye çekildi. Oyunu kontrolü Trabzonspor'da. Direkten dönen bir top oldu yirmi bir, yirmi beşinci dakikada Trabzonspor'un sol kanattan kullandığı köşe vuruşunda ön direkteki Ekuban'ın çevirdiği topa kale alanında Nweke kafayı vurdu. Meşin yuvarlaktan yan direğe çarpıp oyun alanına geri döndü. İlk yarı böyle şekilde biterken ikinci yarıda dakika kırk sekizde tüm hatlarıyla yüklenen Trabzonspor karşısında Babel de bu anlarda savunmasına yardımcı oldu. Dakika elli dört bir şut daha geldi Ekuban'dan pası alan Nwakaeme'nin ceza yayı üzerinden sert şutunda Muslera topu iki hamlede kontrol ederken dakika altmış dörtte Trabzonspor'da Vitor Hugo Halil Dervişoğlu'na yaptığı faul sonrası sarı kart gördü ve maç bu şekilde bitti. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.